Babaanne, annen seni nerede doğurmuştu?
Efendim. Davarımızın avulu vardı.
Evet.
Kızım dedi, seni bir gökçe çırnığının üstünde doğurdum dedi.
Gökçe ağacın dibinde.
Ha, gökçe ağacının dibinde doğurdum dedi.
He, anladım. Mal var mıydı sizde?
Aa, mal olmaz mı? Dağlar taşlar mal doluydu.
Kaç tane davar vardı?
Dört yüz, beş yüz vardı.
dört yüz beş yüz davar vardı. Kim güdüyordu davarları?
Davarı babam gidiyordu.
Kaç yaşına kadar davar güttün sen?
Yirmi.
yirmi yaşına kadar davarın başında sen vardın.
Ah. Gene onlar benim peşimde dururlardı.
Davarları nasıl çağırıyordun? Böyle çeviriyordun, böyle yayarken, çevirirken nasıl sesleniyordun davarlara?
Tuk ya. Tuk ya. Ne kızım Mehçi. Mehçi. Öyle çığırdım.
Yaylaya ne zaman çıkardınız?
Yaylaya döl dökülünce,
Döl dökülünce.
döl anasından dökülüyor ya, o zaman çıkardık.
Evet.
O zaman çıkardık.
Başka kimde davar vardı köyde?
Bu köyde davar olmayan kimsecik yoktu. Herkeste vardı. Emme az emme çok davar vardı.
Bu
Aynı şu yukarı tarafın sığırları gibi. Üç adam gelmiş
Evet.
ee, tepeciye.
Hı hı.
Lan bakıyor Allah yukarıda ağaç var, dibin, dibi paletten ser, sergürlü.
Evet.
La biz bu köyün adını ne koyam, ne koyam? La bu köy zaten adıyla dünyasına gelmiş. Paletleri bakmışlar, bakmışlar, yoğun pelit koymuşlar.
Evet. İsim bulurken çok da zorlanmamışlar.
Yok zorlanmamışlar, paletleri görünce
Yoğun pelidi yapıştırmışlar.
yapıştırmışlar.
Ha. Çanakkale'de şehit düşen kimdi?
Benim dedem, Molla Mustafa'ydı adı.
Deden şehit düştü. Molla Mustafa'ydı.
Evet.
Çanakkale'ye gitti gelmedi.
Çanakkale'ye gitti, orada öldürdüler, gelmedi.
Başka savaşa giden kim var?
O zaman mekillerden vardı.
Onlardan da vardı.
Ah, evet.
Peki Mustafa Kemal'in ordusuna katılan var mıydı? İstiklal Harbi'ne katılan, Mustafa Kemal'in ordusuna katılan bizden kim vardı?
Bizden mi?
Evet.
Bizden
Kay- kayınpederin katılmış galiba. İsmail dedem.
Kayıntam katıldı. Benim altmış yerimden ama yapmışlar karıya.
Eşkıyalar.
Eşkıyalar.
Nasıl oluyor bu?
altmış yerinden kamalamışlar.
Anlattığı hikaye şu.
Öyle ne yapmışlar biliyor musun?
Birinci Dünya Savaşı sırasında, İstiklal Harbi sırasında köyün erkekleri e, Mustafa Kemal'in ordusuna katılıyor. Köyde erkek olmadığı için e, savaş kaçakları e, bu bölgeyi mesken tutuyor. İnsanların malına, altınına çöküyor. Anlatmış olduğu hikayede de bir tane kadını altınları vermediği diye altmış yerinden <clears throat> bıçaklayarak öldürüyorlar.
Bıçaklamışlar.
Anlattığı hikaye bu, değil mi?
altmış yerinden bıçaklamışlar bu civar şeyi.
Öl, ölmüş.
Ee, ölmemiş.
Aa, ölmemiş mi?
Yine ölmemiş.
Hay maşallah, ölmemiş. Ben öldü diye biliyordum.
Aa, ölmemiş.
<laughs> Önceden düğünlerimiz nasıl oluyordu?
Düğünlerimiz nasıl olurdu? Düğünlüğe giderlerdi kız istemeye. Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle biz kıza düğünlüğe geldik değillerdi. Tutarlardı, ondan sonra bağlarlardı. Kınasına giderdik, masarımına giderlerdi. Damatla salduç kına tavuluyla giderdi. Kına tavulunu verdikten sonra salduçla damat çıkardı. Millet gider ondan sonra oyununu yapardı, kınasını yakardı. Gider.
Kaç kaç gün sürerdi düğünler?
Üç gün. Üç gün.
Üç, üç gün sürerdi değil mi?
Üç gün sürüyordu.
Üç gün sürüyor.
Üç gün sürerdi.
Üç gün üç gece.
Bir, bir gelin alması gecesi, bir kına, kına gecesi, gelin alması gecesi, bir de duvak günü oldu.
Duva, duvak olurdu.
Duvak gün o şeyler oldu.
Ha. Bir gün, bir gün üç gece.
Ha.
Bir gün üç gece düğünler oluyordu.
Toplamda dört mü oluyor?
Evet.
Dört gün sürerdi.
Dört gün sürerdi.
Evet.
Peki şimdiki düğünler mi daha e, eğlenceli geçiyor?
Şimdi, şimdiki düğün, önceki düğünlerimiz çok güzel olurdu.
Önceki düğünler mi? Önceden daha güzeldi değil mi?
Nişanda ne oldu?
Önceden, önceden ondan sonra bir türkücümüz olurdu bizim.
Nişanda
Evet, şöyle elinde tef olurdu değil mi onun?
Ha, türküyü salladı.
Eskiden erkekler girmezdi.
Aynı böyle eski oyunlar gibi. Ondan sonra gayrı ne?
ben nişan
Önceden oyunumuz yine oyundu. Ama şimdi gayrı çıkkıtı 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 çıkkıtı. Bir on dakika bir dönüyorlar. Ondan sonra tutuyorlar bir Şey, oyunu halay
Hal, halay yapıyorlar.
Şeyi, şeyi neyle yapıyorlardı?
yapıyorlar.
Gözleme yaparlardı.
Gözleme pişirdik.
İnsan başını evvela nişan gün tabaklarla un giderdi damat evine.
Ee, un giderdi.
Yağlı gözlemeler yapıldı.
Yağlı gözlemeler yapıldı. E, ak, ak, ha, öyle oldu.
Muhtarlara, akrabalara çift gözleme giderdi. Ee, akraba olmayan bütün köylüye yağlı gözleme, tek gözleme de oluyordu.
Bir sürü insan bir yere toplaşıyordu.
Aynen öyle. Öyle.
Yağlı gözleme açarlardı.
O eve herkesten bir tabak un geliyordu.
Damat evine gidiyordu o, o tabak un. O akşam. Değil mi? Damat evine gidiyordu.
Evet, evet.
Şalla bu şala ne yaparlardı biliyor musun? Bunun bu tarafına bir al bezi dikerlerdi. Al bezini dikerlerdi. Bunu bunu böyle ondan sonra duvak yaparlardı.
Bundan duvak yaparlardı.
Bir tarafa al, bir tarafı şal. Burasını ondan sonra tutan rahmetli gelişte Reşit'in karısı böyle gene buradan buraya iki tane pul. Böyle pul dolamış. Böyle pulla durudu. Hala o duvaklara biz girdik.
Evet böyle. O benim.
Eski süller çok iyiydi gene. Eski süllerimiz iyi.